Sorumlusuyum. E, aşağı yukarı altı yedi senedir e, Karagümrük Futbol Okulu olarak Sultanbeyli'nde faaliyet gösteriyoruz. E, öğrencilerimizle güzel bir e, aktiviteler yapmaya çalışıyoruz. Bugün de e, Halkalı'daki e, İngiltere F A Cup e, turnuvasına katılım sağladık. Burada da gerçekten e, umduğum, umduğum gibi e, öğrencilerimden çok güzel performans gördüm ve onların e, finale çıkmasını güzel bir şekilde e, velilerimize rahat bir şekilde izledik. Bütün öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, bu faaliyetlerimize e, devam edeceğiz. E, çocuklarımızın mutluluğu bizim mutluluğumuzun, onların geleceği bizim geleceğimiz. O yüzden e, onlarla her zaman her daim e, mücadeleye devam edeceğiz. Evet, e, bugün yanımızda e, kaptanımız Nihat var. E, Nihat'la e, birkaç kelime söylemek ister misin Nihat?
Ee, iyi bir performans gösterdik. Bütün arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyor, teşekkür ediyorum. Ee, hepinizin ayağınıza sağlık. Diyeceklerim bu kadar.
Benim adım Emir, soyadım Taşdemir. Bugün arkadaşlarımla beraber iyi bir performans çektik. Finale çıktık, ikinci olduk. Karşımızdaki rakipler de zordu. Ama mücadele ettik, kafa da tutabildik. Bizden büyük olanları da kafa tutabiliyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Süper, evet. Hepinize ayağına sağlık gençler. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. E, bütün takımlara başarılar diliyorum. E, buraya bizi izlemeye gelen velilerimize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.